Değerli dostlar, günaydın. Yeni bir yol sohbetiyle sizinleyim. Genelde niyetten bahsederiz. Niyetin insanın yolculuğunun aslında sonuna işaret ettiğini, süreci doğrudan etkilediğini ve niyetine sadık olan insanların da başlangıç coşkusuyla süreci neticelendirebileceğini hep dile getiririz. Doğrudur, gerçekten de öyle. Niyeti anlamak lazım. Niyet öyle oturup da karar vermek olabilir. Çünkü niyetin yönlenmeye de ihtiyacı var ve niyeti eden kişinin bu niyete inanması önemli. Ama ben biraz daha farklı bir açıdan gireceğim konuya. Örneğin evden çıkarız. Bu bir niyet göstergesidir. Yönümüzü belirler. Değil mi? Ne yapmak üzere çıktığımızı belirler. Öyleyse bunların tamamında bir niyet var. Yani insan evden çıktığında bir planlamayla çıktığı için niyete sahiptir. Kapıdan çıkarken şuna niyet ettim demesi gerekmeyebilir ama o doğrultuda hareket eder. Eğer toplu taşımayla gidecekse niyetine uygun bir toplu taşıma aracına biner. Güzergahı bellidir. Yine güzergah kendi niyetine işaret eder. Yok, kendi aracıyla gidecekse yine niyet eder ve niyeti doğrultusunda hareket eder ve güzergahı zihninde niyeti olduğu için belirler ve o doğrultuda hareket eder. Arkasından herhangi bir yere ulaşır, selam verir. Selamındaki tonda, kullandığı sözcüklerde, yüz ifadesinde, beden dilinde ve hatta mikro ifadelerde, ses tonunda ve vurgularında niyetini sunar insanlara, her kime gittiyse. Ben size ne diyorum? Değerli dostlar, sevgili dostlar, merhaba, günaydın. Şimdi bu aslında linguistik açıdan bakıldığında tam bir niyet deklarasyonudur.
Ve kişinin muhataplarıyla ilgili zihnindeki algı haritalarını, tanımları dile getirir. Örneğin, günaydın sevgili dostlar da vurgu günaydındayken, sevgili dostlar günaydın da sevgili dostlara bir vurgu var. Hatta dostları da nasıl tanımladığıma dair bir vurgu öncelikli alınmış. İşte bunlar farkında olalım ya da olmayalım birer niyet göstergesi. Kişinin iletişimde olduğu insanlarla hangi niyetle bağlantıya geçtiğine dair fikir veren aslında birer okuma. Yani hem beden dili hem yüz analizi diyoruz ya, bir de buna nörolingüistiği koyalım. Yani sizin selamınızda kullandığınız tavır ve diğer tüm detaylar ona eşlik eden, dikkatli olun olmayın bakın. Ya hocam işte öylesine selam verdik, ne yapalım? Hayır, hayır, hayır. Niyetiniz öylesine olamaz. Siz isteseniz de istemeseniz de, farkında olsanız da olmasanız da öylesine yaptığınız hareket sizin davranışınızın arkasındaki niyetin de öylesine ya da bilinçsiz, farkındalıksız bir niyet olduğunu gösterir. Ya abartmıyor musun hocam? Hiç abartmadığımı düşünüyorum. Çünkü insanın her sabah gözünü açtığından tekrar gözünü kapatıp gece uykuya daldığı ana kadar onun hayatına yön veren, şekil veren niyetidir. Eğer niyet değilse ortalıkta, yani planlanmış, niyet edilmiş, o doğrultuda tasarlanıp da harekete geçirilmiş davranışlar bütünü değilse günlük hayatımız, zaten bir sorun var. Çünkü niyetimiz henüz şekillenmemiş, anlık o anda öylesine yaşayıveriyoruz. Şöyle bir düşünün. Önemli bir görüşme için çıkacaksınız. Daha bir gün öncesinden o görüşmeye dair bir zihin, değil mi, faaliyeti gerçekleşir. Hatta görüşeceğiniz yerle ilgili o sürece dair bazı bilgi paylaşımları yapacaksanız onunla ilgili hazırlıklar vardır. Bir daha gözden geçirirsiniz, güncellersiniz gerekiyorsa. Giyeceğiniz kıyafeti seçersiniz. Gideceğiniz saat bellidir. Çıkışınızla ilgili bir ortalama bir saat düşünürsünüz. Eğer trafiğin sıkışık olduğuna kanaat getirdiğiniz bir saatse mutlaka biraz daha erken çıkar ve güzergahı da ona göre seçersiniz.
Gittiğinizde tıraşlı ya da düzenli, güzel giyinmiş bir şekilde ne kullanacağınızı sözcükler olarak ve anlatacağınız hususa dair de bir sıralamayı netleştirirsiniz ya da bir zihinde programlarsınız. İşte bunların hepsi niyettir. Bunlar olmadığında sabah öylesine kalkarsınız. Çünkü uyurken o niyet sizi kodlamaz biyolojik saatiniz itibariyle. Belki gecikebilirsiniz ya da telaştan ucu ucuna yetiştiğinizde bu kan dolaşımındaki o durum tansiyona, sizde gereksiz bir gerginliğe sebep olacaktır. Belki de göstereceğiniz performansın altında bir performans sergileyecek. Eğer mülakatsa ya da iş görüşmesinde bir ürün pazarlamasıysa başarısız bile olabileceksiniz. Bu çok önemli. Eğer bir gün önceden planlama yapmadıysanız, yani niyetinize yatırım yapmadıysanız, giysiniz, belki hayal ettiğiniz giysi kirli de onu maalesef giyemeyeceksiniz. Ve o sırada el altında olan herhangi uygun bir şey giyeceksiniz ama bir kere ön planlamanızla ilgili, niyetinizle ilgili bir yatırım ve hazırlık yapmadığınız için kendinizi biyolojik olarak fark etmeseniz dahi bir huzursuzluğun içine çoktan çekeceksiniz. Çünkü istediğiniz gibi olmadı başlangıç. İşte niyet dediğimizde hayatın bütününe etki eden her türlü düşünce, duygu ve davranış sürecidir, döngüsüdür bizim bahsettiğimiz. Antrenmanlara başlarız, selam veririz. Yüzümüzdeki ifade o doğrultuda şekillenir. Hem çalıştığımız kişilere hem de ortama ve kendimize şu mesajı veririz. Ben buraya şu amaçla geldim. Niyetim bu yani. İşte niyet hayatın tüm dinamiklerinde en küçük hücrelerimize kadar etki eden, varlık sebebimizi herhangi bir yerde hatırlatan muhteşem bir doku. Diyorlar ki sabah kalktığınızda ve gece yatarken hemen bir 5'er dakika kendinize dönün, nabzınıza, nefesinize ve günlük niyetinizi bir gözden geçirin. Herhangi bir yere gittiniz, görüşmeye, çalışmaya, eğlenmeye, yemek yemeye. İlk birkaç dakika niyetinizle bir sakince sükunet içerisinde nabzınıza, nefesinize dönün ve hatırlayın. Çok etkileyecek. Tüm gününüze etki edecek. Yapacağınız işin performans açısından bakıldığında nizami olması açısından çok büyük etkisi olacak.
Ve gün içerisinde ara ara neredeyseniz, eğer yeni bir yere gittiyseniz baştan niyetinizi hatırlayarak buraya geliş sebebim bu. Bu doğrultuda duygu, düşünce ve davranış döngüsü benim çevremde olacak. Eğer paldır küldür derler ya, herhangi bir işe başlarsanız ve başlarsak niyet eksik kalacak, niyet çalakalem olacak, niyet maalesef güçsüz, sağlıksız olacak. Derler ki insanın düşüncesi yani niyeti neye, nereye ya da kime yönlenmişse enerji akışı, duygu düşünce akışı oraya odaklanır. Öyleyse niyet dediğimizde biz çok büyük, çok muhteşem bir güçten bahsediyoruz. Niyetinize sahip çıkın dendiğinde bu hatırlatılıyor. Yani ibadetin bile başında kişiyi oraya çekmek, zihnini oraya davet etmek, dağılmış borçta, harçta, çolukta, çocukta, işte, güçte olan zihni oraya, yapılacak ibadete davet ediyor. Boşuna mı niyet ettim Allah rızası için şu namazı kılmaya diyoruz. Bakın ibadetin de arkasında bir niyet tazeleme var. Nikah bir niyet, nikahta değil mi? Nikah memuru soruyor. Bir niyet. Bilet alacaksınız. Gideceğiniz yer bir niyet. Oturmak istediğiniz koltuk imkan dahilinde yine bir niyet. Bir restorana gittiniz, sipariş veriyorsunuz, verdiğiniz sipariş bir niyet. Yani bunların hepsinin hayatın her noktasında, bakın sinyal verdim, bu benimle doğrudan iletişime geçemeyecek diğer trafikteki seyreden araçların sahipleri için bir niyet göstergesi. Yani bu kişi dönüyor. Nereye dönecek? Şuraya. Niyeti, yönü oraya doğru. İşte niyet dendiğinde hayatımızın her noktasında bizi etki eden çok muhteşem bir dokudan bahsediyoruz. Evet. Sonun Başlangıcı kitabında da bundan bahsettik biraz.
Niyetini bilen, niyetiyle ilgili bir farkındalığa sahip kişi sonucu da aslında bir anlamda hazırlıyor. Niyet ne kadar sağlam, sonuç sağlam. Geçtiğimiz günlerde çok sevdiğim bir dostum hatırlattı yine. Niyet hayır, akıbet hayır derler dedi bizde. Çok doğru. Niyet sağlıklıysa yol boyunca belki insan düşer kalkar ama niyet sağlamsa, tohum sağlamsa, doku sağlamsa toparlar. Niyetinizin sağlıklı, hayırlı, güçlü olmasını diliyorum dostlar. Sözcük gitti, dikkatim dağılınca <laughs> bakın. İşte niyet bir anda dağıldı. Tekrar edelim ve düzgünce bugünkü konumuza uygun şekilde bitirelim. Niyetinizin sağlıklı, hayırlı, güçlü olmasını diliyorum. Güçlü niyetlerle ve sağlıkla kalın dostlar. Hoşça kalın.